Matematik kısmı için arkadaşlar bu hafta yapmayı planladığımız konular parçalı fonksiyon, fonksiyon grafikleri, bileşke fonksiyon, ters fonksiyon, tek ve çift fonksiyon olacaktır. Fonksiyon grafikleri bizi biraz uğraştıracak çünkü gerçekten önemli grafikler var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Soru olarak karşımıza gelebilir. Bunlar nelerdir? Mesela doğrusal fonksiyon önemli. Mutlak değerli fonksiyonların grafikleri, bunlar önemli. Parçalı fonksiyonların grafikleri ve temel fonksiyon grafik bilgisini de bu konu altında ele alacağız. İnşallah bu konuları yetiştirmeyi planlıyorum. Fizikte çembersel hareket ve bağıl hareket arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği konulardır. Özellikle çembersel hareketten her sene iki soru geliyor. Bağıl hareketten de bir soru gelebilir. Kimya için kimya ve elektrik tamamını alamayacağız tabii ki de ele. Çembersel harekette de olduğu gibi gelebildiğimiz yere kadar gelmeye çalışacağız. Modern atom teorisi, bu iki konumuz kimya için önemli. Biyolojide de sinir sistemini, sistemlerden başlayacağız. 11 biyoloji. 12 biyolojide de zaten genden protein, yani protein sentezi kısmı var. Bunlarla ilgili arkadaşlar temel girişlerde bulunacağız. Yetişebildiğimiz kadar yetişmeye çalışacağız. Ve geometri için analitik geometri ve üçgenlere başlayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Analitik geometri önemli bir konudur. Üçgenler de önemli. Evet arkadaşlar, bu konuları bu hafta başlayacağız. Hani hepsi yetişir diye söz veremem arkadaşlar ama mesela analitik geometri uzun bir konu. Belki diğer haftaya anca bitirebiliriz ya da ondan sonraki hafta da olabilir. Önemli olan konuları hıp hızlı bitirmek değil, anlayıp öğrenerek bitirmek. Ve videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.